Kariyerim boyunca dokuz yüzden fazla atış kaçırdım. Neredeyse üç yüz oyun kaybettim. yirmi altı kez oyunu kazanan şutu atmam için bana güvenildi. Hayatımda defalarca başarısız oldum. İşte bu yüzden başardım, demiş Michael Jordan. Michael Jordan'ın başarısındaki sırrı neydi? Yeteneğinde miydi? Şansında mıydı? Michael Jordan'ın lise basketbol takımı seçmelerinde basketbol takımına alınmadığını biliyor musun? Michael Jordan'ın başarısındaki sırrı kendisine inanmasında, kalbini vermesinde, çok çalışmasında, her gün düzenli çaba göstermesindeydi. Hayatta bir işi bir insan yapabiliyorsa, yeterince emek harcarsan, gönlünü verirsen o işi sen de yapabilirsin demektir. Yapmayı öğrenebilirsin demektir. Bugün bu videoda öz motivasyonunu nasıl arttırırsın onu anlatacağım. Tüm bunları yedi maddede topladım ve hazırsanız başlayalım mı? Birinci maddeden başlıyorum. Büyük taşınız ve en önemli başlangıç noktanız amaç belirlemek. Amacının ne olduğunu bilmiyor musun? Kendine bazı sorular sorabilirsin. Şu andaki hayatından memnun musun? Yaptıklarından memnun musun? Şu an nerede olmayı isterdin? Bir sonraki adımında ne olsun isterdin? Ne olmayı istiyordun? Peki olmayı istediğin şeyi olamamaktan seni alıkoyan ne oldu? İstersen yapabilirsin. Bir amaç belirlersen hedefine doğru ilerleyebilirsin. Öyle küçük amaçlar belirleme kendine. Kanını kaynatmaz onlar. Amacın büyük olsun ve amacının sadece sana ait olması gerekli. Mesela sizin amacınız ileride bir sahil kasabasına yerleşmek, oradan bir ev almak, rahat bir yaşam sürmek. Bunun için de Milli Piyango'dan para çıksın istiyorsunuz. Bu bir amaç değildir. Bu dilektir. Tamamen başkasına bağlıdır tüm bu istekleriniz. Amacınızın sadece size ait olması gerekli. İleride amaç belirlemekle ilgili daha detaylı bir videoda çekiyor olacağım. İkinci maddeye geldik. Her zaman mükemmeliyetçinin yanında yapışık olarak gezen ikiz kardeşi erteleme alışkanlığıdır. Ertelemeyi bırak. Ertelemenin arkasında yatan nedenini bulmaya çalış. Bir işi ya tam yaparım ya hiç yapmam diyenlerden misin? Ya hep ya hiç diyenlerden misin? Eğer öyleysen evet, mükemmeliyetçilik sende de var demektir. Seni yaptıklarından geri koyuyor. Yapmaya başlamıyorsun. Erteliyorsun sürekli. Hep sonraya kalıyor her şey. O zaman bu yanlış. Yapabileceğin şey adım atmak. Diyelim ki evi temizlemen gerekiyor. E, bir çok fazla istemiyorsun. Sadece süpür o zaman. Başla. Kitap okuman lazım. Bir sayfa kitap oku. Başla. Önemli olan başlamak. Başladıktan sonra gerisi kolay. Bir de şöyle bir durum vardır ertelemekle ilgili. Keyifli şeylere öncelik veririz. Bazen ders çalışmamız gerekli olur. Diyelim ki deriz ki şu diziyi izleyeyim, ondan sonra ders çalışırım. O ders çalışılmaz. Çocuğunuza odasını toplaması için çikolata verirseniz ödül olarak, önce ödülü verirseniz sonra odasını toplatamazsınız. Biz yetişkinler de böyle çalışıyoruz. Önce ödül verirsek kendimize çalıştıramayız kendimizi. O zaman önce çalıştıracağız kendimizi, sonra ödüllendireceğiz. Bu alışkanlıktan kurtulabilmek için. Üçüncü maddeye geldik. Her gün adım atın. Küçük de olsa adımlarınızı atın. Lise basketbol takımında bir genç varmış. Marangoz babasının atölyesine gelmiş.
Demiş ki babasına, biz demiş şampiyon olduk, maçı kazandık. Hala antrenör bize o günkü gibi maça hazırlanırmış gibi bizi hala çalıştırmaya devam ediyor. Anlamıyorum neden? Hala neyi yapmamızı bekliyor bizden diye sormuş babasına. Marangoz babası da demiş ki yerden bir tahta al oğlum demiş. Almış oğlu. Üstüne demiş çiviyle bir tane yatay bir çizik at. Çiziyi çok derin atma demiş. Ve demiş her gün antrenmandan geldikten sonra o çiziğin üzerine aynı çiviyle çizik at demiş. Genç her gün düzenli olarak atölyeye gelmiş. Her gün düzenli olarak o çiziyi atmış. Günler birbirini kovalamış. Ta ki günün birinde yine bir küçük çizik attığında tahta ortadan ikiye ayrılmış. Kocaman tahtayı küçücük bir çivi nasıl ortadan ikiye ayırdı? Her gün düzenli olarak çizik atıldı o tahtanın üzerine. Her gün küçük de olsa bir adım atın. Hayalleriniz var, hedefleriniz var, zamanım yok diyenlerden misiniz? Belki kitap okumaya bile zamanım yok diyorsunuz. Ya da geliştirmek istediğiniz bir hobiniz var, zamanım yok diyorsunuz. Hayatınızın içindeki küçük kısa molalarınızı değerlendirin. Öğle aralarınızı değerlendirin. Her akşam eve geldiğinizde televizyon dizi izlemek yerine uyuyana kadar olan o zamanınızı değerlendirin. Sabahları birazcık daha erken kalkın. Oradaki zamanı değerlendirin. Nice çok şey yaptığınızı günün sonunda göreceksiniz. Hedefinize nasıl ulaştığınızı ya da nasıl yaklaştığınızı zamanla göreceksiniz. Her gün küçük de olsa adım atmaya devam edin. Dördüncü maddeye geldik. Kıyaslamayı bırakın. Kıyaslamanın doğası yanlış. Her zaman birileri senden daha önde olacak. Sen de birilerinden daha önde olacaksın. Her zaman birileri senden daha iyi durumda olacak. Sen de birilerinden daha iyi durumda olacaksın. Kıyaslamanın doğası yanlış. Kendinizi başka birisiyle kıyaslamanız tamamen yanlış. Onun şartları, onun hayatı, onun ailesi sizden çok farklı olabilir. Önüne gelen rastlantısal durumlar çok farklı olabilir. Kendinizi kendinizle kıyaslayın. Onu da dünkü kendinizle kıyaslayın. Bugününüz dünden her zaman daha iyi olsun. Bir kelime bile olsa yeni bir şey öğrenin. Bugününüz her zaman dünden daha iyi olsun. Bir sayfa kitap okumuş olsanız bile yapın bunu. Dünden daha fazla şeyi kendinize katın. Beşinci maddeye yaklaşıyoruz. Videoyu sonuna kadar izlemeye devam edin. Bu maddelerin hepsini ben de hayatımda uyguluyorum. Sizin de faydasını göreceğinizi umuyorum. Kanalıma abone olmayı da hatırlatıyorum size. Beşinci madde, mücadele edin. İstiridye öğretmeniniz olsun. İstiridye içine kaçan kum taneciğini kendisinden korumak için üstünü bir zarla kaplıyor. Zamanla bu zar büyüyor, gelişiyor ve aradan zaman geçiyor ve onu çok değerli bir taşa dönüştürüyor. İnciye dönüştürüyor. İstiridye içine kaçan bu kum taneciğinden inci oluşturuyor. Siz de hayatınızdaki zorlukları inciye dönüştürün. Kim bilir hayatınızda ne zorluklar var. Her birisi sizin gelişiminiz için varlar. Konfor alanınızda olduğunuz zaman inciye dönüştürebilme olanağınız var mı? Konfor alanınızdan çıkın. Her zaman konfor alanınızda olduğunuzda kendinizi gelişmemiş olarak görürsünüz. Bu yüzden hayatınızdaki zorlukları teşekkürle kabullenin Ve kendinizi geliştirin bu yönde ve onları inciye dönüştürün. Altıncı madde. İdolleriniz, kahramanlarınız var mı? Hani hepimizin vardır idolleri, kahramanları. Birilerini böyle gıptayla bakarız. Çok hoşumuza gider, takip ederiz onu sosyal medyada. Peki o takip ettiğimiz kişilerin yaşantılarına mı aşığız? Yoksa onların geçtiği yollara mı? O kişiler gibi olmayı istiyorsak eğer, başarmış kişiler gibi olmayı istiyorsak demek ki onların geçtiği yollar gibi emek harcayarak, kalbimizi koyarak çok çaba sarf etmeliyiz. Ve istediğimiz o hedefe de çaba sarf ederek ulaşırız. Bu yüzden idollerinizin, kahramanlarınızın geçtikleri yolları bir bakın hangi yollardan geçmişler. Yedinci maddeye geldik ve çok önemli. Burası olmazsa olmaz. Öz motivasyonun ikiz kardeşi istikrardır. Her zaman motivasyonunuz yüksek olamaz. Her zaman motivasyonunuz en yükseğe çıkamaz. Bazen de düşebilir. Düştüğü zaman onu bir yerden kaldırmak için yine dışarıdan desteğe yine ihtiyacımız yok. Hadi yapabilirsin, sen yapabilirsin. Kuru gazlara yine ihtiyaç yok. Biz düzenli olarak yaptığımız çabalardan destek alacağız. İstikrarımızdan destek alacağız. Belki o gün spor yapmayı istemiyoruz. Düzenli olarak yaptığınız bir rutininiz olduğu için yapıyorsunuz. Kitap okumak istemiyorsunuz. Her gün düzenli olarak yaptığınız için, okuma saatleriniz olduğu için yapıyorsunuz. Motivasyonunuz yüksek olduğu için değil, hedefleriniz olduğu için yapıyorsunuz. Bu yüzden istikrar çok önemli, öz disiplin çok önemli. Tekrar tekrar çalışmak çok önemli. Ve düşük motivasyonunu yukarıya çekmek istiyorsan, istikrarla çaba harcamak istiyorsan, seni bunlardan alıkoyan kötü alışkanlıkların varsa bunlardan kurtul. Bunlar belki seni oyalayıcı alışkanlıklar, televizyon izlemek gibi ya da magazin takip etmek gibi. Seni neler alıkoyuyor? Dış dünya ile ilgili çok bağlantıda kalmak belki de, kendi içine yoğunlaşamamak belki de. Bunu bul. Mevlana ne güzel demiş. Yeniyi istiyorsan eskisinden soyun. Bugün size yedi maddede öz motivasyonunuzu nasıl arttırırsınız onları anlattım. Amaç belirlemekle başladık. Bu sizin büyük taşınızdı. Ertelemeyi bıraktık. Bu çok önemliydi. Küçük de olsa her gün düzenli olarak adım atmaya devam et dedik. Kıyaslamayı bırakıyoruz. Çünkü kıyaslamanın doğası yanlıştı. Mücadele ediyoruz. İstiridye öğretmenimizdi. Altıncı maddemiz idollerimizin, kahramanlarımızın geçtikleri yolları, süreci bakıyoruz ve onları modellemeye çalışıyoruz. Yedinci maddemiz ise çok önemli. İstikrar. İstikrarımızı sağlıyoruz. Düzenli çaba harcıyoruz. Bu yedi madde benim çok işime yarıyor. Motivasyonumu korumamda, motivasyonumu yükseltmemde çok işime yarıyor. Hedeflerime ulaşmaya çalıştığım yolda benim her birisi destekçim. Umuyorum size de faydası olur. Umuyorum hedefleriniz için yardımcı olmuştur bu video. Ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Ve benim YouTube kanalım çok yeni ve benim desteğe ihtiyacım var. Belki diğer YouTube sayfalarından daha çok desteğe ihtiyacım var. Çünkü desteklenen videoları YouTube birazcık daha ön plana çıkarıyor.
Bu yüzden bana yardımcı olursanız, destek olursanız çok mutlu olurum. Daha fazla video çekebilmem için bu destek benim için çok önemli. Daha fazla video çekip daha çok konularda konuşmayı istiyorum sizinle. Siz de isterseniz kanalıma abone olmayı lütfen hatırlayın ve zil butonunuzu aktif hale getirmeyi lütfen hatırlayın. Ben Esra Duman, sevgiyle sundum.